Bayan Wolf, yeni öğrencilerle tanışacak vaktim yok. Bölünenlerin eline geçmeden Monster High'ın kayıtlarını saklamalıyım.
Bunun için geldik. Kafatasını görmeliyiz.
Heh. Bir öğrencinin kafatasının yanına girmesine son izin verdiğimizde tüm okul yarım saat koltuk altı sesiyle çınladı. İstediğinizi yapın.
Ha? Ha?
Ah!
Hayır, sen şarkıyı söylemelisin. Ben bölücüyü oyalayacağım.
If you ever feel like you are all alone, look up at the moon and I'll be there.
When you see the light, I'll be there to guide you. Just remember what we used to say. Take a breath, one more step,
Respirar, un paso más, pata con pata,
and remember that we're in this thing together. You fit with me, my missing piece.
en donde estés, ahí está.
Öğrenciler başkanınız olarak hepinizden bulduğunuz uyuyan bölünenleri çılgın bilim laboratuvarına getirmenizi istiyorum. Sessizce. Teşekkür ederim.
You are
Eres mi luna.
Hmm, hem çok sevimli hem de tehlikeli.
Benim gibi. Oo, uyurken o kadar sevimlisin ki seni bir kaşıkta yutabilirim. Ya da çatalla. Ah.
Nerelerde dolaştığını bilmiyorsun Lagoona. Iy.
Hmm.
Ah! Her zaman bir canavar kameranın içinin nasıl bir şey olduğunu merak etmiştim doğrusu. Hiç de fena değilmiş, evet. <laughs> Şimdi biri gelse de şu işi biraz...
Bir şey söyleyeyim mi?
Hmm?
Hayır. Bu firavun bir yıl daha kötü bir fotoğrafın çilesini çekmeyecek, tamam mı?
Aa! Aa! Bunun bir sorun haline gelebileceğini biliyordum.
Ha.
Merhaba yakışıklı. İyi görünüyorsun.
Yıllık fotoğrafın harika olacak.
Wow. Oh, tabut fonum dondu. Yine.
Evet, teknolojik güçlerimize yenik düşüyoruz.
Merhaba Deuce.
Merhaba Frankie. Sen iyi misin?
Bugün fotoğraf günü ve ben çok gerginim. Tir tir titriyorum. Bu sana da olur mu? Aa, hayır. Sen hiç gergin olmazsın. Sen çok havalısın.
Ah Frankie, inan bana Deuce da her türlü gerginliği yaşıyor. Ama havalı olmanın gerginlikle bir ilgisi yok. Kim olduğunu bil ve ona sahip çık.
Bütün gün ona sahip çıkmaya çalıştım ama aslında ne olduğunu bile bilmiyorum.
Kendine güven takviyesine ihtiyacın var. Al.
Gerçekten mi?
Çok havalı.
Defol git buradan ayı. Ayılar sarımsaktan korkmuyor he? Konu güvenlik olunca yüzde yüz organik olmaması gerektiğini biliyordum.
O ayıyı durdurmamız gerek. Onu bana bırakın. Üç yıl üst üste korkunçluk ödülü kazandım. Benden korkuyorsun ve çekip gideceksin. Çığlık atarsan bonus puan kazanırsın. Ha, sarımsak nefesi. Bu vampirin en korkunç kabusu.
Bir fikriniz var mı mini Deuce dostlarım?
Güçlü Deuce onu taşa çevirsin.
Pride haklı. Bu iş bende.
Ya da kaçabiliriz.
Slot haklı. Biz kaçalım. Aa! Aa! Ayı beni kaptı. Aa! Aa!
Olamaz.
Oh! Oh! Uh-oh. Özür dilerim müdire.
Beynimin hiçbir zerresi insan dünyasındaki kötü şeyleri nasıl durduracağını bilmiyor.
Oh, oh, bırak, bırak. Oh! Oh!
Sezgilerine güven.